Eğer Napoli puan puana girmiş olsaydı mesela Juventus'la yine kaybederdi.
Şöyle bir yirmi oyunculu kadroya bakıyorum. Gelecek sezonda şampiyonluğun favorisi Napoli gibi, çok ciddi kan kaybetmezlerse hani öyle bir kadro. Gelecek sezonda İtalya'nın en kaliteli kadrosu olacak gibi bence.
Gönderileceği bir zaman vardı. Halk tarafından bir şekilde onaylanacağı zaman. Ama şimdi sen gönderirsen böyle dedikodular çıkar.
Farklı bir şeyler var.
Buna da kimse hayır diyemez. Ya Sergen Yalçın ya Abdullah Avcı gelecek. Bunu zaten herkes biliyor.
Yani belli zaten, iki tane aday belirgin orada. Mutlu günler sevgili futbol severler. Yemeksepeti Market desteğiyle hazırladığımız atıştırmalıkta yeni bir hafta Napoli'nin şampiyonluk günü, şampiyonluk haftası. Elbette ana konumuz bu olacak ama Avrupa futbolundaki diğer gelişmeleri de sevgili Orhan Uluca ile birlikte konuşacağız. Ama öncesinde klasik hatırlatmamızı yapalım. Siz de Yemek Sepeti'ne girip Yemeksepeti Market'i seçerek günün her saatinde farklı ürünleri sipariş edebilirsiniz. Biz bu programda spor gündemini tazelerken siz de Everyday Roastery'den taze ve sıcacık bir kahveyle bize eşlik ederken Yemeksepeti Market'teki birbirinden taze ürünleri de yine sipariş edebilirsiniz. Orhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kahve
Ve Napoli.
Napoli.
Yani Orhan abi gerçekten hem otuz üç yıldır hem de sanki otuz üç haftadır beklenen bir şampiyonluk. Yani yolun başında şu hissiyat herkeste vardı, şu soru işareti vardı. Napoli, uçan tavuk hikayesi, bir yerde düşecekler. Spalletti, hani Napoli ile birleşince daha da büyük bir soru işareti.
Aynı.
Ama hem Spalletti hem Napoli olmaz. Bir yerde sorun yaşarlar, Dünya Kupası'ndan kötü dönerler, sonunu getiremezler diyenlere cevabı verdi ve Udinese deplasmanında şampiyon oldu. Detayları konuşalım ama önce genel bir Napoli pası atacağım sana. Çünkü senin de bir sempatin olduğunu biliyorum.
Tabii canım. Yani büyük liglerde Premier Lig'de Arsenal'in, Bundesliga'da Dortmund'un, Serie A'da Napoli'nin şampiyon olmasını istiyoruz. Çünkü bunlar aşağı yukarı baktığında iyi futbol oynayan, bence şampiyonluğu da hak eden takımlar. Eğer Napoli puan puana girmiş olsaydı mesela Juventus'la yine kaybederdi. O kadar çok puan farkını açtı ki hiç şansı kalmadı. Yani haftalar öncesinden garantiledi aslında yani. Sadece gün sayıyorlardı. Ee, bu böyle olması gerekir ki ancak e, diğer takımların o tam bu zamanlarda çok ciddi bir avantaja sahip olması, kazanma kültürü, buraları çok oynamasının rahatlığı, işte heyecan, baskıda çok daha rahat hareket edebilmeleri gibi özellikler. Yani Juventus'u, Bayern Münih'i, şimdi artık yeni patron, yani uzun zaman sonra City Premier Lig'de, Paris Saint-Germain şimdi öbür tarafta benzer bir mücadeleyi verecek. O zaman e, daha öne çıkabiliyorlar. Napoli işini şansa bırakmadı ve hem Şampiyonlar Ligi'nde hem İtalya Serie A'da inanılmaz iyi güzel bir futbol oynadı. Ve bana sorarsan da bu yani sonunda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Bu şampiyonluğun iki tane mimarı var. Birincisi Spalletti. Çünkü e, gerçekten onun hakkında söylenenleri okuyorum. Yani so, uzun zamandır söylüyorlar. Yani aslında mesela Roma ve Inter döneminde de hep söylerim. O kadrolardan Maximi nasıl olmuştu mesela? Kevin, evet Roma'da iki, iki, ikinci oldu.
Roma'da da çok yaklaşmıştı. iki bin on altı on yedi.
Kevin Strootman mesela bir şey, ceni diyordu ona. Yani tam bir dahi taktiksel açıdan. Ee, Osimhen mesela bu senenin başında Fransız futbola verdi galiba. Yine antrenmanda yaptıklarını o kadar güzel oyuncuların kafasına sokuyor ki biz yüzde doksan dokuza ya da doksanların üzerine çıktığımızda bu dünyada yenemeyeceğimiz takım yok diyordu. E, nihayetinde e, asıl olan her zaman için teknik direktör. Mesela e, diğer işler iyi gitmediğinde, örnek veriyorum Premier Lig'den Chelsea bir anda e, Mudryk veya atıyorum Joao Felix kötü oyuncular gibi gözükebiliyor. İşte bir asist yapmış, bir gol yapmış şey var. Çünkü Lampard'ı getiriyorsun yani. Everton'da Chelsea'yi bir toplamışlar. Kazandığın maçtan çok kaybettiği maç olan bir teknik direktörden bahsediyoruz. Galibiyet yüzdesi olarak yani yerlerde sürünüyor. Net bir şekilde olmadı şimdilik. Yarın kendini geliştirir, başka bir şekilde gelir, ayrı bir konu. Ve teknik direktör her şeyi belirleyendir. Bunun çok güzel örneği geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde kazanan takım Tuchel. O Chelsea'den Lampard gitti, Tuchel geldi, farka bak. Şimdi Napoli'ye. Oyuncular nereden? Fenerbahçe'den Kim Min-jae, Gürcistan'dan Kvaratskhelia, Lille'den, Fulham'dan Anguissa, Lille'den e, Osimhen.
Fulham'dan hangisi?
Kimsenin yüzüne bakmadı Lobotka. Ki yıldızı Koulibaly gitmiş.
Mertens, Insigne. Ya maaş bütçesini azaltıp şampiyon oldular Milan gibi.
Mertens. Aynısı, aynısını Milan yaptı. Milan gibi. Yani on milyona, on beş milyona, maksimum yirmi milyon civarı Avrupa'da. Bunu Leipzig'le Salzburg okulu bunu felsefe olarak benimsemişti. Yani yeni kurulan bir takım. Daha o zamanlar için Avrupa'da bir ismi yok. Şimdi dediler ki yani biz gidip beş büyük ligi scout ettiğimizde yirmi yaşında bir yetenek bulsak buna zaten herkes asılıyor. Ama biz ne yapalım dediler. Avrupa'nın beş büyük liginin dışında kalan liglere bakalım. İşte İsveç'ten, e, Malmö'den şey aldılar. üç milyona Forsberg aldılar. İşte Poulsen'i Danimarka'dan aldılar. Böyle böyle sağdan işte biliyorsun sen de Dani Olmo'yu nereden aldılar? Bu bir felsefe. Bence Napoli de net bir felsefe ortaya koydu. İnsanların çok bakmadıkları Fransa ikinci liginden oyuncular aldılar mesela diyelim ki. Çünkü teknik direktör iyi olursa bak bir anda Beşiktaş'a bak. Bak aslında Redmond çok iyi oyuncuymuş diyorsun bir anda. Cenk aslında iyi oyuncuymuş diyorsun ya.
Yani o yüzden ilk etapta Spalletti. Yani Spalletti'nin tek eleştirdiğim konusu hiç gerek yoktu Rusyalara falan. Yani. Ee, ve ikinci bir Napoli'nin şampiyonluğunda etken De Laurentiis başkan yönetim. Çünkü bu takım ikinci kez buralara geliyor. Tamam, Serie C'deyken düşmüşken aldı. otuz milyon ne aldı? Borçlu. Üçüncü lige düşmüş bir Napoli'den bahsediyoruz ki iki binli yılların başı. iki bin dört.
Evet, yakın bir dönem yani.
Yakın bir dönem yani. Oradan gelip şampiyon olmak, otuz üç yıl sonra bunu başarmak öyle kolay bir şey değil. Yani tabii iki şampiyonluğu var. İkisi de Maradona'yla. Şimdi e, bu yönetim doğru işler yapmasa, Sarri ile bu kadar yaklaştı biliyorsun, Juventus çelme attı. O zamanki hep bir santraforları sakatlanıyordu mesela.
Pes etmediler orada ki De Laurentiis diyordu yani şampiyonluğu getirmeden asla pes etmeyeceğini söylemişti.
Aynen öyle. Yani ne kadar güzel bir yönetim olduğunu beş altı ile bakınca görebiliyorsun doğru işler yaptığını.
Yalnız tam onu soracaktım abi. Kadroya, alternatiflere, içeriden de oyunculara değer katmasından bahsetti sen Spalletti'nin. İşte Anguissa'nın kariyer zirvesi, Lobotka'nın kariyer zirvesi, gelen transferlerin hemen hepsi çok ciddi katkıyı hemen sundular. Şöyle bir yirmi oyunculu kadroya bakıyorum. Gelecek sezonda şampiyonluğun favorisi Napoli gibi çok ciddi kan kaybetmezlerse hani öyle bir kadro. Gelecek sezonda İtalya'nın en kaliteli kadrosu olacak gibi bence.
Tabii ki Kvaratskhelia kaç yaşında? Osimhen kaç yaşında?
Hadi Osimhen gider diye tahmin ediyorum.
Bilinmez abi. Bilinmez yani. Tamam, Bayern Münih istedikleri para yüz otuz milyon euro. Çünkü yetmiş almışlar adam zaten yani.
Ama yani çok iyi alternatiflendirdiler. Mesela Simeone, Raspadori. Ligin direkt dikkat çeken hemen alacağın oyuncularını takviye ettiler.
Belki ligde o kadar yani bu süreçte Osimhen'in yokluğunda Şampiyonlar Ligi'nin sonunda belki patladı demek çok doğru olmaz ama Milan'a ta- takıldılar. Ama e, mesela Simeone olsun, Raspadori bu Şampiyonlar Ligi'nde yine fena iş görmedi. Ben futbolun, pozitif futbolun, doğru futbolun, doğru teknik adamla oyuncuyu büyüttüğünü düşünüyorum. Yani e, Roberto Carlos'un İtalya dönemini kim hatırlıyor?
Kesinlikle öyle.
E, şey, Henry e, Juventus'taydı. Dennis Bergkamp keza yani bu doğru teknik adam ve doğru takımla buluşunca, pozitif futbola buluşunca her şey oluyor. Osimhen dediğin adam Wolfsburg'daydı ya. on altı maçta sıfır golü var. Mario Gomez'in Beşiktaş'tan döndükten sonra Wolfsburg'a gittiği dönem. Der hatta çok şeyi Gomez'den öğrendim diye. Lille gidiyor, bir bambaşka bir şey oluyor. Yani doğru şey, e, teknik direktör her şeydir. Bir anda elindeki dört tane beş tane oyuncuyu parlattığında yüz elli iki yüz milyon, üç yüz milyonluk bir servete kavuşuyorsun. Ya da yüz milyonluk oyuncular alıp hiçbir şey yapamıyorsun. O yüzden e, saha içine gelirsek de bence Kvaratskhelia benim için özel oyuncu Lobotka ama özel bir rolü olduğu için, ama takımın yıldızı Osimhen'le Kvaratskhelia dersin ve Kvaratskhelia tartışmasız. Bu arada Fenerbahçe'den giden Kim Min-jae de inanılmaz bir çıkış gerçekleştirdi.
Avrupa'nın en iyi stoperleri arasına girdi.
Bu arada abi Elif'e de ben ayrı bir parantez açarım.
Elif Elmas ama hala da bir rotasyon olarak.
Ama mesela sol önde oynattı eksik varken orada iş yaptı. Çok skorer sezonu oynadı.
Sahte dokuz oyna, sahte dokuz oynattı.
Sahte dokuz oynadı. O inanılmaz. Ya baktığın zaman Elif Elmas'ın da o tamam bir Spalletti transferi değil ama asıl kariyer patlaması onun da Spalletti ile oldu diye düşünüyorum ben. Ve gelecek sezon hani gidenlere göre Elif'in bu kez rotasyon değil ana parça olduğunu görebiliriz. Ana parçalardan biri oldu.
Yani yaşı da yaşı da genç. Ve otuz üç yıl sonra Maradona'nın hem Arjantin'i hem Napoli'sinin şampiyon olması, otuz altı otuz üç yıl, seksen altıda Arjantin Dünya Kupası'nı kazanmıştı. Keza doksanda, seksen altı Napoli'de, doksanda keza Napoli son kez kazanmıştı ve otuz üç yıl aradan sonra bir, o halkı bir de arkadaşlarım gitti, orada kaldı. Bir dönem başka bir arkadaşım altı ay kaldı ve çok iyi biliyorum Napoli halkını anlattığı şey kadar. Farklı bir kültür, farklı bir içerik.
Biraz küçümsenen bir kültür İtalya'nın geneli için.
Küçümsenen, yani ırkçılığa çok maruz kalan, Maradona'nın belgeselinde atılan veya pankartları veya saha içerisinde Napoli'li oyunculara gösterilen tavırları gördükçe ayrı bir seviniyoruz. Bu tarz
Şey hoşuma gitti.
yani Torino ve Milano takımlarına karşı
Tam onu diyecek ben. Milano'da bu bayraklarıyla kutlayan Napolililer vardı dün. Onlar bayağı hoşuma gitti. Böyle Duomo'da Napolililer keyifli bir görüntüydü.
ezilen halkların e, sportif başarıları her zaman bizim gibi insanlar dışarıdan baktığında memnun eder. Bu gerçek. Yani o takımın taraftarı Romalı değilsiniz, Milanlı değilsiniz, atıyorum Juventuslu değilsiniz. E, dışarıdan bakan bir göz olarak her zaman için e, Napoli bence çok insan, bir de oynattığı futbol da çok keyifli olduğu için. Yani Napoli Şampiyonlar Ligi'nde, ligde çok keyifli futbol oynayarak geldi buraya. O yüzden ayrı bir takdir ediyoruz. Spalletti'ye de, e, Spalletti çok sempatik adam gelmişti. Fatih Terim doğum günü videosunda inanılmaz <laughs> e, oradaki en keyifli, en e, böyle hareketli ve cana yakın insandı. Pek çok insan biliyorsun. Thomas Tuchel dahil olmak üzere Terim'in doğum gününü kutlamıştı. Oradaki mesela Spalletti bizim en çok hoşumuza giden karakterdi. Bu kadar yakın olduğunu bilmiyordum sevgili Fatih Hoca'yla. Ee, oradan baktığında Spalletti de kariyerine baktığında altmış dört yaşında. Değil mi?
Evet, en yaşlı şampiyon oldu.
Yani e, bu yaşta çok geç gelmiş bir şampiyonluk. Hak edilmiş yani Roma dönemi yaptıkları. Yani sahte dokuzlar, taktiksel içerikler, e, pek çok oyuncu yeniden savunma önünde yaratması, Brozovic'ler, A'lar, B'ler.
İki tane lakabı vardı abi. Sonsuza dek ikinci diyorlardı Spalletti'ye. Bir de Lucky Luciano diye bir adam var. İtalyan-Amerikan suç dünyasının en büyük adamlarından biri. Yani şanslı Luciano diye. Spalletti'ye de Unlucky Luciano, <laughs> şanssız Luciano diyorlardı. İki lakabını da bir gecede artık geride bırakmış gibi gözüküyor.
Aynen öyle. Tabii şunun da üzerini çizelim bir daha Spalletti demişken.
Kendisi de anlatıyor. Sonuçta şimdi Empoli ile başladığı bu maceraya hani ligde bırakıyor, sonra onu Serie A'ya çıkarıyor falan. Her zaman şunu söylüyor, çok haklı. Bazı teknik direktörler çok daha fazla emek vermek zorunda. Sonuçta Spalletti bir orta saha oyuncusu olarak Serie C'lerde falan oynamış maksimum. Kimse değer görmüyor. Kimse yani tırnaklarıyla kazıyarak gelmen gerekir. Ülkemizde de Ersun Yanal var böyle işte. Benzer teknik direktörler var. Çok fazla uğraşman gerekir. Bir atıyorum Allegri'ye göre atış sallıyorum veya bir Ancelotti'ye göre çok dezavantajlı başlıyorsun ve kendini ispat etsi yıllar geçiyor.
Yani dezavantajlı başlıyorsun.
Alt liglerde, alt takımlarda çok işte Empoli'sidir, Udinese'sidir mesela.
İlhan Palut bunu söylemişti.
Öyle de ben kendim olamadım bile. Yani belgeyi almak alma şansım yok. Adam e, otuz kere milli olduysa bir futbolcu belgeyi iki ayda üç ayda alıyor. İşte hemen aldı Emre Belözoğlu'lar. Şunlar haklı olarak belki de. Bizler sıfırdan bir başlıyoruz. Pro ayarlasa on iki yıl geçiyor. Bir de on iki yıl iyi giderse işler.
E yok, kurs açılacak da denk gelecek de.
Kur, yani kurs açılsak da sana mı verecek şey?
Evet.
Yani o yüzden e, toplamda hem Spalletti için hem Napoli için çok sevindik. Çok doğru oldu. Çok keyifli oldu. Tebrik ediyoruz e, şampiyonu ve bu kadronun çok bozulmadan bize daha güzel futbollar izletmesini de temenni ediyoruz.
Umarız öyle olacaktır. Buradan Fransa'ya uzanalım Orhan abi. Kaynıyor yine Paris Saint-Germain. Bir Paris Saint-Germain klasiği ama Messi'nin bir marka elçisi olarak Suudi Arabistan'a gitmesi, orada çok ciddi iddialara göre önemli ve tarihi bir meblağa pazarlık yapması, Suudi Arabistan'a bir gitme ihtimali de belirdi Messi'nin ki yani inanılmaz paralar konuşuluyor. Artık ben para mevhumunu yitirdim yani. Yıllık üç yüz elli milyon eurolar fırlıyor falan, ben anlamış değilim.
dört yüz milyon falan. Acaba şey düşünüyor musun? Messi'yi düşünüyorum mesela. Bu hayatta parayla almak isteyip de alamadığı şey ne acaba?
Herhalde yoktur diye tahmin ediyorum.
Hı?
Ya çok böyle garip fetişleri yoksa savaş gemim olsun falan, beklesin limanda gibi bir şey yok.
Yani bir insan mesela Messi'nin yerine kendini koyuyor. Ya keşke şunu alabilseydik hayatım. Şuradan da şu parayı kazansak diye eşine ne demiş olabilir acaba?
Bilmiyorum, belki küçük şeylerle artık mutlu oluyordur insan yani.
Hayır ya, dört yüz milyona onu götürecek kadar.
Abi paranın galiba sonu yok ya. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi bizim çenemizi yordu belki ama.
Yani ben olsam
Şimdi bugünden bakınca ben de aynı fikirdeyim. Cebimde dört yüz milyon euro varsa bir dört yüze daha inanılmaz heyecanlanmam. Ama demek ki insanlar heyecanlanıyor yani.
bir de Messi'sin sen, sana her şeyi alabilirsin ya, yapabilirsin. Yani ömür boyu da e, belli bir standartta kalacaksın. Sen ve çocukların ve onların torunları dahi garantilenmiş durumda şu anda.
Ya Arjantin ekonomisiyle kafa kafaya gidiyor abi senin bireysel ekonomin, banka hesabın.
Yani. O yüzden böyle ekstrem işler yapılmasına ne kadar gerek var o ayrı bir konu. Şimdi e, gelelim Messi'ye.
Paris Saint-Germain mağlup oldu abi.
Şimdi
Marsilya kazandı. Puan farkı beşe indi.
beşe indi. ondan beşe indi bir anda. Üst üste. E, ve Şu da var. Ee, bu tepki yeni değil. Arabistan'a gittiği için falan da değil. Zaten ben e, izli, yani okuduğum haber ajansları işte Fransa ile ilgili haberler ara sıra okuyordum. Bazen bir makale de okuduğum oluyordu ve bundan üç ay önce de e, taraftar sürekli yuvalama derdinde ve Messi'ye aldığı paranınla sahada verdiği arasındaki ciddi bir farktan bahsediyor. Çünkü devasa bir para veriliyor. Yani o takımla bir tane Paris Saint-Germain e, kulübü Avrupa'nın en ünlülerini alırsın. Oynat, öyle bir paradan bahsediliyor. Bu tepki bu arada evine gidiyorlar. Çok ciddi küfürler ediliyor taraftar.
Güvenlik aşırı arttırılıyor hatta.
Arkasından aynı grup gidip Neymar'ın evine gidiyor. Neymar'a da aynı tepki. Daha sonra yönetimi de istifaya çağırıyorlar. Yani bu kadar paramız var ama kulübün aldığı kimlik ve geldiği nokta açısından taraftar mutlu değil. Zaten mesela şimdi e, biliyorsun belli bir markalar bazen Almanya'da da yatırım yapmak istiyorlar bir kulübe. Özellikle mesela atıyorum Leipzig böyle bir kulüp. E, gidip e, Kaiserslautern var mesela. Ciddi bir taraftar kitlesi var. Onu alıp onu iyileştirme derdine girmiyorlar. Çünkü geleneği ve kültürü olan bir takımın taraftar yapısı seni kabul etmez. Salzburg aldılar. Salzburg'la ne kadar didiştiler biliyor musun Avusturya'da? Yani mesela şöyle dediler en son, yüzde yüzü bizim istediğimizi yaparız dediler ve taraftara çok ciddi problem yarattılar pek çok konuda. Ve taraftar yönetim didişmesi bitmedi. Şimdi o yüzden diyorlar ki sıfırdan bir kulübe. Mesela Hoffenheim'a bunu yapabiliyorsun, Leipzig'e bunu yapabiliyorsun ama Kaiserslautern'a bunu yapamazsın. Bak Bochum'a bunu yapamazsın. Schalke Dortmund zaten bahsetmiyorum. Hertha Berlin'de de bir noktaya kadar gelebiliyorlar. Şimdi Paris Saint-Germain bu yönetimle Paris Saint-Germain olmadı ki. Zaten güçlü bir kulüptü.
E tabii. Yani Ronaldinho'ları transfer edebilen bir kulüptü zaten.
Zaten zaten ismi olan vardı geçmişte.
Bu arada taraftar grubu da hani kulüp biraz genç bir kulüp ve son dönemdeki profili sanki böyle bir tırnak içinde züppe bir takım gibi ama taraftarı bayağı sert, bayağı halktan, hatta bayağı da problemli.
Daha
Yani Avrupa Kupaları maçlarında da hatırlayacaksın Paris Saint-Germain zordur deplasman olarak.
evet. Hak, şöyle haklı. Hem Messi'ye hem Neymar'a yer işgal ediyorsunuz takımda. Devasa paralar kazanıyorsunuz kulübün üzerinden. Kim verse versin. Ve bu kazandıklarınıza karşı ben Neymar'a tepkiyi çok daha erken bekliyorum. Ya adam orada poker turnuvalarında kaybetti. Neymar'ın futbolla ilişkisi uzun zamandır yok.
Bu arada sosyal medya like'larını gördün mü? Paris Saint-Germain'e böyle küçük kulüp diyen Instagram postlarını, tweetleri falan like'lıyor. Çok açıktan artık o da Paris Saint-Germain'e karşı o saygısızlığı yapıyor.
Yani küçük kulüp tabii ki bu küçük bir grup olarak adlandırıyor ama uzun zamandır Messi'ye tepki var. Ben zaten yaşlı yıldız oyuncuların e, bir kulübü marketing değerine katkı vermeyecekse, bir lige, Arabistan Ligi gibi, bunları mantıklı buluyorum. Oralara bir katkı vermeyecekse Ciddi problem. Bak şimdi Bayern Münih'te bile bir noktadan sonra Neuer gelmiş otuz yedi yaşına, seksen dokuz doğumlu otuz dört yaşında Thomas Müller. Ya bunları kessem bir dert, kulübe de otursam bir dert. Bak samimiyetle söylüyorum, kolay değil.
Hı hı.
Müller hiçbir şey yapmasın, kulübedeyse ciddi bir tartışma. Ama teknik direktörler de biliyor artık. Birisi otuz yedi otuz sekizde geliyor, birisi otuz beşte geliyor. Üst düzey kulüp bilmem kaç kilometre koşuyorsun sahada. Yani kolay değil idare etmesi. Onun yerine Napoli ol ya. Al Osimhen'i, al Kvaratskhelia yirmi üç yirmi dört, yirmi iki yirmi üç. Guardiola bak hep yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç alıyor. Çünkü aynı zamanda bunlara zamanında açıklamıştı mesela Rangnick'te. Hükmetmek de kolay. Yıldız olmadıkları için üst düzey. Şimdi Osimhen'e sen iki yıl önce yirmi iki yaşında şunu yap bunu yap dersin, emrederim yaparım der. Şampiyon yapmış, gol kralı olmuş, onu olmuş, bunu olmuş.
Tabii seneye diyemeyebilirsin.
Bir noktadan sonra Lukaku'ya diyemiyorsun. Ama genç Lukaku West Brom Albion'da kiralıkken yirmi gole yakın atıyordu. Mis gibiydi her şey. Kendini ispatlama derdindeyken her şey güzel. E, o yüzden şey der hep, gençlerle takım olmak hep daha kolaydır. Neymar'ı ayrı idare etmek, Allah Paris Saint-Germain'in başına gelen teknik adama sabırlar versin.
Abi ya Mbappe'nin annesi bile denklemde önemli bir yer tutuyor. Çok zor yani futbol içinde kalabilmek.
Mbappe ne diyecek? Karşısında kendisi şu an dünyanın belki en iyi futbolcusu olarak görüyor. E karşısında da dünyanın faal olarak en iyi futbolcusu. Diğer tarafta da adayı Neymar, Verratti. Verratti'ye de bu arada tepkiler var.
Çok büyük tepki var.
Marco Verratti. Yani Neymar, Verratti, Messi ciddi şekilde tepki aldılar.
Abi son bir konumuz var. Buradan bir demece gideceğim. Hemen sana pası atacağım toparlarken. Orhan abi şöyle bir demet. Selim Soydan daha evvel zaten federasyonda yönetici olarak da çalışmış. Hepimizin tanıdığı bir isim. Beni herkes tanır. Ben sokak dedikodusu ile konuşmam, doğruları anlatırım. Olay aynen şöyle gerçekleşiyor. Milli takımlar sorumlusu Hamit Altıntop göreve kendisinin getirdiği Kuntz'tan bir oyuncuyu oynatmasını istiyor. Onu hep dinleyen Kuntz bu kez oralı olmuyor ve ikili tartışıyor. Hamit o günden beri Kuntz'un altına oyuyor. Konuyu T F F yönetimine getiriyor ama kesin bir sonuca bağlayamıyor. Bağlayamayınca da işi Emri Baki'ye getirip Abdullah Avcı ile görüşme yapıyor. Abdullah Avcı değerli bir teknik direktör ve o mevkiyi sonuna kadar hak eder ama hiç kimsenin A milli takımı keyfine göre yönetmeye hakkı yok. Nitekim Hamit Altıntop ile Avcı anlaşmasına rağmen Başkan Büyükekşi görev süremizin bitmesine kırk gün kala böyle değişiklik olmaz diyerek bu anlaşmayı veto ediyor.
Mantıklı. Sondaki cümle.
Doğru.
Hangi ak Hamit Altıntop zaten tavırları, şeyi filan, iletişimi ciddi problemli olan bir insan. Almanya'da yetişmiş olabilir ama Maalesef. Maalesef. Ben istedim ki bırak ya, kimi getiriyorsan getir Türkiye milli takımının başına. Sen bir federasyon olarak Almanya'daki federasyona bakarak Türkiye'ye bir sürü şey yaptırabilirdin. Bir sürü şeyler görebilirdik. Akademi zorunlulukları bekledim. Akademi projelerin çizilmesini bekledim. Bir şirkete bunların bütün Türk kulüplerine dayatılmasını bekledim. Türk kulüplerinin saha, zemin, akademi ve diğer hakemlerle ilgili pek çok konuda daha doğru adımlar atılmasını bekledim. Gittin bir tane e, ne kadar başarılı olup olmayacağı belirsiz Stefan Kuntz'u getirdin. Ve e, tabii ki Stefan Kuntz düşük profilli bir hoca olduğu için bir yere kadar o da kendisini milyon euroluk maaşa bağlayan iyi bir nokta. altmış yaşından sonra artık Almanya'da kariyer mi yapacak? Stefan Kuntz da değerini bildiği için Hamit'e sempatiyle bakıp uyumlu gitti.
Yani.
Bir noktadan sonra Alman kafası, ben, ben teknik direktörüm diyor. Almanya'da öyle bir şey yoktur. Dışarıdan gelip oyuncu oynatacaksın falan. Haliyle tartışıyor. Hamit'in derdi ne burada? Yani bir, bir şey göremiyoruz biz. Şimdi bu işin bir kısmı. Ama asıl komik olan, şimdi Büyükekşi demese bunu getirdi. Abdullah Avcı'nın şu anda Trabzonspor'u da şampiyon yapmış bir hoca olarak, bir şampiyon hoca olarak milli takımı alacağı para, tazminatı her şeyle beraber hesaplayalım. E bir ay sonra yeni gelecek olan, bir ay sonra her şey değişebilir ya. Şimdi çok da hani herkesin dillendirdiği konuyu saklamaya gerek yok. Siyaset T F F seçimlerinde büyük rol oynuyor.
Ya mutlaka bir ay sonraki konjonktür bambaşka olur.
Bir ay sonra konjonktür bambaşka olacak. Büyükekşi de gelemeyebilir. Yeni gelen de ben Abdullah Avcı ile çalışmak istemiyorum dediğinde federasyonun vereceği tazminatı Hamit Altıntop cebinden mi ödeyecek?
Yok, böyle bir şey yapamazsın zaten. kırk gün kala bu kadar bağlayıcı bir anlaşma yapamazsın yani.
Tabii ki canım, yani görev süresini kırk gün kala sen neyine bahsediyorsun yani? Şu anda e, bir de yani o kadar kötü dönem oldu göndermedin de şimdi niye gönderiyorsun? O, o zaman Selim Soydan haklı çıkıyor işte. Gönderileceği bir zaman vardı. Halk tarafından bir şekilde onaylanacağı zaman. Ama şimdi sen gönderirsen böyle dedikodular çıkar.
Farklı bir şeyler var.
Buna da kimse hayır diyemez. Stefan Kuntz bu arada ne yaptı da sen acaba gönderme derdindesin? Ben en başından sıcak bakmadığımı söyledim. Çeşitli yerlere geldiği günden bu yana. Yani Abdullah Avcı'yla bu olayın ilgisi yok tabii. Abdullah Avcı milli takıma gelmek isteyebilir. Bir milli takımı hak etmiş olabilir. Avcı kariyeriyle oraya gelmesi kimsenin biliyor. Ya Sergen Yalçın ya Abdullah Avcı gelecek. Bunu zaten herkes biliyor.
Yani belli zaten, iki tane aday belirgin orada. Daha önce Galatasaray'la anlaşmadan Okan Hoca'nın gelme durumu vardı. Yani iki yıldır zaten konuşulan üç tane, dört tane isim var.
İşte evet, benim demek istediğim yerli olsun.
Onlardan biri gelecek.
Yönetim biçimi yukarılara bakaraktan. Asıl problemimiz bizim teknik direktör değil. Dünyanın en iyisini getir. Pep Guardiola'yı getir. iki yıl sonra gönderebilirsin. Yani bu işin E, hele ki milli takım teknik direktörlüğü çok fazla kendisinin dışında diğer sonuçlara bağlıdır. Yani iyi futbolcu jenerasyonuna denk gelmesi, ligin o anda iyi olması, rekabetin üst düzey olması vesaire pek çok konu var işin içinde. Ama dediğim gibi çok saçma yani. Ama bu Hamit Altıntop buna cevap vermek durumunda.
Biz programa girmeden evvel bir iki saat önce bu ortaya çıkmıştı. O yüzden güncel bir konu olarak aldık. Bu şekilde Yemeksepeti Market desteğiyle hazırladığımız atıştırmalığa noktayı koyuyoruz. Orhan abi ağzına sağlık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.